Selam arkadaşlar. Şimdi geçenki videomuzda bütün yorumları hepsini tek tek okudum. Siz diyorsunuz ki bana işte Hasan'a kışkırtma yap, Hasan'a kışkırtma yap. Hasan'a şu an kışkırtma yapmam mümkün değil. Her gün benim bakkala bir iki sefer uğrayan Hasan şu an hiç benim telefonlarıma bile bakmıyor. Yani benden bir şey bekliyor şu an. Ama biz tabii bunu şimdi yapmayacağız. Niye şimdi yapmayacağız biz bunu? Hasan falan unutacak, Burak falan unutacak. Ondan sonra biz eski atalarımız nedir? Ayı ininde avlanır. Biz ayı ininde avlayacağız. Bizden hiç beklemediği bir zamanda biz Hasan'ın tepesine dediğim gibi kara bulut gibi çökeceğiz. Şimdi hangisi diye bir şey yapacağız. Challenge. Challenge miydi bunun adı?
Evet, challenge.
He, challenge. Ha, onu yapacağız. Ondan sonra zaten dediğimiz gibi videolarımız gelecek. Şimdi ben hepinize şeyinden dolayı çok abone oldunuz, çok yorum attınız falan. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim ben buradan. O şey konusunda da çok sorun olmuş. Su buz, su buz. Şey de çok sorun olmuş arkadaşlar. Döner işini. Şimdi pazartesi yasaklar bitiyor. Ondan sonra eğer ki böyle bir işte 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi, 100 kişi, 1000 kişi bir araya gelebiliyorsa, yasak yoksa hemen döner işini gerçekleştiriyoruz.
Bundan su içilir mi? Bilmiyorum ki.
Ya oğlum manyak mısın ya? Lavabodan doldurdum, tuvaletten doldurdum suları ya. Ondan sonra bu yemek işinde, döner işinde en kısa zamanda gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi elimde bir takım bir sorular var. Sizden gelen sorular. Bunları
Arkadaşlar babam baktı Ankara bebesinden iyi prim yapıyorum.
ya oğlum.
Ben de devam edeyim dedi.
Güzel bir prim.
Bakkal olup ne yapacağım dedi adam.
He. Yemin ediyorum arkadaşlarla oturuyorduk zorla ara Allah ara gelin video çekelim, gelin video çekelim.
Ya bakın arkadaşlar bakın. Ben buradayım. Cenab-ı Allah beni sağ ederse, benim abone sayım 1 milyonda olsa ben bakkal işine devam edeceğim.
Ya şu an onunla bunun ne alakası var?
Ben bakkal işine devam edeceğim.
<laughs> Bizim
Yoksa bakkalı bırakma şeyimiz yok. Dediğimiz gibi döner işinde arkadaşlar şu.
primci baktı izleniyor Ankara bebesinden aboneler geliyor Hasan. Bir günde 12.000 akıyor.
Akıyor, akıyor.
Bizi sağıyor inek gibi.
<laughs> Da, oğlum ne sağması. Şimdi dediğim gibi ben buradan şimdi hepinize ayrı ayrı tek tek teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Belki nasıl
Şimdi bu videomuzu da o kadar yükleniyoruz ki Burak çatlasın, Hasan çatlasın. Bu video atılır atılmaz. Ta bak söylüyorum 7-8 saat sonra trendteyiz.
Baba ne trendi ya?
Trend bak gör oğlum, bak bir gör yavrum.
Hayır bak. Arkadaşlar sizi gaza getirip izlenme kasmaya çalışıyor. Ben böyle bir insan görmedim.
Yok izlenme kasma değil. İzlenme kasma falan değil.
İçeriden fethediyor.
Vallahi bak. İçeriden fethediyor.
Ya oğlum size bak yavrum bak. Bak bir gör. Bak bu video kaça patlayacak bu video.
Hayır şimdi bak bir saniye. Bizim takipçilerimiz öyle Ali Kurnaz, Ali Cengiz oyunlarını yemez. Bizim takipçimize diyeceksin ki delikanlı gibi arkadaşlar beğenin izleyin diyeceksin. Onlar delikanlı gibi izliyor zaten.
Ben zaten
Öyle yalandan.
ya oğlum hele bir git ya, hele bir git ya.
Tren, tren.
Ya şimdi herkes gibi ben de şöyle söylüyorum.
He trende gireceğiz. Yüklenin inadına inadına değil.
Şuradan abone olun diyorum. Şuradan mıydı Burak?
Nereden?
Şuradan.
Ya aşağıda var baba bak niye sağ sola.
Ha aşağıdan var, tamam. <laughs> Oradan abone oluyorsunuz. <laughs> Tamam mı? Şimdi sizden gelen soruları ben burada tek tek okuyorum. Bu soruların içinde de kalbimden gelen gibi Ondan sonra cevaplayacağız. Şimdi soruların bir tanesi, hangisi daha çok şerefsiz? Yani siz de biliyorsunuz hangisinin daha çok şerefsiz olduğunu. Ben sadece hangisi daha çok şerefsiz diyorsunuz.
Bak su az olmuş gibi biraz Hasan.
Bu acı.
Kendini bak şöyle bir sarıyorsun bir.
Boğulacağım. Yok.
Bak
Hasan
Saldım oğlum
evet.
kasıyorsun sen kendini oğlum.
suyu.
Bak Hasan boğazın şurada duracak bak, görüyor musun?
Hasan abi canım. Ondan sonra şimdi ikinci sorumuza geliyoruz arkadaşlar.
Oğlum tamam suyu.
Hangisi daha çok para harcar? Yemin ediyorum, kalben söylüyorum. Ben burada çocuğum diye ayırmıyorum. En çok parayı bu harcar. Babası çok şikayet eder. Çok şikayet.
Evet Hasan arkadaşlar parayı çok harcıyor. En çok da karıyla kızla parayı yer Hasan.
He.
Kim?
Sen karı kızla gezmeyi öldür.
Ayıp be kardeşim.
Ondan sonra üçüncü sorumuza geliyorum arkadaşlar.
Ayıp be kardeşim.
Hangisini daha çok seviyorsun diye bir soru geldi. İkisini de kafasını basmadığım için ikisini de sevmiyor yani. <laughs> Soruyu ben es geçiyorum. Çünkü ikisinin de kafasını suya basmıyorum. En çok pavyona giden kim? En çok pavyona giden kim? Hasan'ın babası pavyoncu. Dayısı pavyoncu. Yemin ediyorum tanıyanlar vardır yani bunu seyredip de.
Hepsi.
Babası pavyoncu.
Aa.
Çıkmaz pavyoncu. Dayıları da pavyoncu. Kime çekecek?
Pavyoncu.
Ya babasına çekecek ya dayısına çekecek. Kime çekecek bu? Başka kime çekecek?
Hasan bana diyor ki cürüm Ostim'de garajları pavyon yapmışlar gidelim diyor. Ben uyumuyorum arkadaşlar. Gerçekten.
Sümüğüm mümüğüm aktı ya.
Ondan sonra en çok şımarık kim? O konuda Hasan'ı ben çok takdir ederim. Adam gibi
Çok efendi bir
Oh
adamdır.
çocuktur evet.
He.
çok şükür.
Öyle şımarıklığı yoktur.
Çok efendi bak. Bak oturmasını
Dürüsttür. 10 numara dur. Şımarıklık konusunda tek geçerim ben.
ama gerçekten Hasan çok beyefendi. Oturmasını kalkmasını bilir.
Şimdi arkadaşlar burada hangisi çok yalancı deyince, hangisi yalancı deyince
Nerede?
Ben değilim bak.
bir gün Hasan'la görüşüyorum.
Onda bir karar alalım.
Ben köye gideceğim.
Evet bak net.
Hasan benim yanıma bak. Hasan benim yanıma telefonunu açtık. Dedim ki abicim saat 2'de gel benim yanıma, ben köye gideceğim. Arabayı bakkalda Hasan duracak, ben köye gideceğim.
Bakkalda Hasan duracak.
Hasan'ın geliş saati saat 7.
Kaçta geleceğim dedi.
2'de geleceğim dedi.
Şimdi bu nedir kardeşim? Harbiden bu nedir kardeşim?
2'de gel. Bak sana soruyorsun Hasan bak.
Bu nedir kardeşim ya?
Sana soruyorum. Kaçta gelecektin? 2'de gelecektin.
Ya amca 7'de de gelmedim ya.
Kaçta geldin?
3.30 muydu neydi ya? 3.30.
Hasan 1,5 saat. Telefon açıyorsun. Abucanın neredesin? Sitelere girdim abuca. Hemen aklıma geldi. Dedim ki bana bir konum at. Acil konum at. Neredeymiş sitelere girdim? Yaşam kentliymiş.
Hadi canım.
Yemin ediyorum. Yaşam kentliymiş.
Zengin karılarla mı takılıyorsun Hasan?
Tövbe
Sitelere girdim abuca diyor.
<laughs>
ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Sitelere girdim abuca diyor. Bu konuda yalancı olarak da Hasan bunu bak ben.
Yalancı. Hasan çok yalancı. Bak çok efendi bir çocuk.
Ha efendi.
Ama çok da yalancı bir çocuk.
Yok çok yalancıdır.
Ama artık düzeldi. Namaz kılıyor 5 vakit.
Yok bunu düzelteceğiz.
Oruç tutuyor.
Bunu düzelteceğiz.
Düzelteceğiz.
Şimdi hangisi çok sinirli deyince hakikaten Burak bu konuda sen çok sinirlisin.
Oh.
Baba ben nerede sinirli?
Allah lafı demiyor. Ya oğlum Allah lafı demiyor ya. Yemin ederim Allah lafı demiyor ya.
Bak. Nerede Allah lafı demiyor baba? Nerede sinirliyim ya? Pamuk gibi adamım yemin ediyorum.
Ondan sonra hangisi kızlarla gezer dediğimizde de bir
Hasan.
Oh, ben de rahatladım.
soru.
Ben de rahatladım.
Bak.
Hasan arkadaşlar kızlarla.
Yok Burak bu konuda sen şeysin oğlum. Nereden Instagram'dan şey atıyor. Nedir onun adı?
Story.
Story atıyor kızlarla beraber.
Benim ne işim olur kızla
Ha.
Ben nerede kızla story
karıyla yani ya.
Yok yok Hasan'ın o konuda hiç şeysi yok.
atmışım?
Benim olmaz yani Yahya amca ne zaman oldu?
Ben nerede kızla story atmışım ya?
Oğlum bu story atıyor bir şey atıyor. Arkadaş sen kızla böyle kakari hikiri yapıyor.
Kikakara kikiri.
Hangi La o.
<laughs> Vallahi.
Yani
Hangi soru?
Hem kakara kikiri gibi yapmıyor.
<laughs> mavi gözlü kızlardan
Mavi gözlü kızlarla Hasan gibi.
Kakara kikiri.
babacığım seni burada.
Allah Allah.
Elime geçtiniz.
Baba insan gibi birazcık koysana. Donuma kadar ıslandım.
Ondan sonra hangisi çok para harcar konusuna gelince arkadaşlar onlar para harcar konusunu yapmadık.
Ben onu yaptık ya Yahya amca. Tabii yaptık yaptık.
Yapmadık oğlum.
Oğlum yaptık, hatta babası da şikayetçi dedi para harcam.
Ya yap.
Pavyondan.
Pavyondan ya abicanız para harcamı yapmadık abicanın ya.
Hayır, para harcama yaptık ya. Bak hangisi daha çok para harcar üstte.
Pavyon dedik.
Yaptık.
He, hangisi daha çok para harcar? Onu yapmışız arkadaşlar.
Yaptık.
Sonra öbür sorumuza geçiyoruz. Hangisi daha çok gezer? Bu gezme konusunda biz arabayı alalı 270 bindeydi araba. Araba bir senede falan 330 bin, 340 bin.
Çok şükür ya.
Ama arabanın kilometresi bozuk. 15 kilometre gidiyorsun 20 kilometre yazıyor.
Ya he he.
He.
Yemin ediyorum. Bak vallahi Mercedes'i aldık baba. Samsun yoluna bir çıktık, yapıştırıyorum böyle. Araba yüzde 3. viteste 100'e geliyor. Lan diyoruz hiç belli etmiyor hızı falan. Sonra işte hızı belli etmez, biz de seviniyoruz.
Hızı belli etmez Mercedes.
Araba fişek gibi falan. Meğerse ibre bozulmuş. 70'te giderken 100 gösteriyor. Biz de Hasan'la övüyoruz araba.
Şimdi araba 10 ayda bir 40-50 bin kilometre yaptığına
Ne güzel ne güzel. Yaptı.
Geziyor, geziyor.
göre he, bırakacağım bu konuda en çok.
Eve girmiyor, eve girmiyor, eve.
Ya baba bak.
Oğlum.
Eve girmiyor, eve.
Ya oğlum kurbanını keser gibi bir şey yapacağım ben seni ya.
Baba tamam.
<laughs> Tamam, duracağım abi. Gidecek bu çocuk.
Eve girmiyor ya.
Ondan sonra arkadaşlar son sorumuza geliyoruz.
Bu nedir ya?
Son sorumuza geliyoruz. Hangisi daha çok yemek yer?
Ah.
Yemek yeme dedim mi Burak'cığım göbeğine bir bak.
Çok kilo aldım vallahi.
Şu göbeğine
Bak göbeğine bir
Ya
bir bak oğlum.
bak.
baba evde karbonhidrat ağırlıklı besleniyoruz şimdi.
Şu göbeğine bir bak.
Bak göbeğine bir bak. En çok bak. Hasan şey fit.
Damacana gibi göbeğin oldu oğlum, <laughs> daha konuşuyor.
Hasan fit. Hasan yemek konusunda şey etmez, yemez. Burak yemek konusunda çok yemek yiyor.
Ya baba.
Çok yemek yiyor. Çok yemek yiyor.
Kurban olayım. Hem konuk geliyoruz hem şu hale bak ya. Hem prim veriyoruz.
Ya yavrum bak şimdi konuk geliyorsun sen de.
Yiyor oğlum.
Sen de benim sayemde prim kasıyorsun. Bunu bil yani.
Allah Allah.
Ya koskoca Yahya Bakkal oğlum, hayırdır?
Tabii tabii. Koskoca Yahya Bakkal. Arkadaşlar hepinize ayrı ayrı tekrar teşekkür ediyorum. Beni bir günde 13.000 yaptınız. Ondan sonra bu videoda bakın görün birkaç gün sonra trendlerde yavrum.
Bu arada saçlarımı pembeye bayramdan sonra boyatacağım arkadaşlar. Ece boyayacak.
Bayram geçsin, bayramdan sonra buranın saçları da pembe.
Saçlara bir bak ya Yahya nasıl? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar iyi akşamlar diliyorum size. Hoşça kalın.
Bu nedir ya?